Risale-i Nur talebesi olan biri bir şeyhe intisap edebilir mi? Hocam. Bir kimse Risale-i Nur'u okumazdan evvel bir tarikata mensupsa, şeyhi varsa, evradı varsa, ezkarı varsa, mensubiyeti varsa, Risale-i Nur'u okumak için onları bırakmaya gerek yok. Herkes Risale-i Nur'u okur, şeyhini de, evradını da, tarikatını da muhafaza eder. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şeyhi olmadan, yani herhangi bir yere intisabı olmadan ilk defa Risale-i Nur'u okuyan bir insan, Risale-i Nur dairesine giren bir insan, Risale-i Nur dairesinin dışında mürşit arayamaz, şeyh arayamaz, intisap edemez. Ya ne yapacak? Daire içerisinden kendisine mürşit bulacaktır. Mürşitsiz olmak da olmaz, intisapsız olmak da olmaz. Yani biatsız olmaz. Bunların hepsinin usulü var, kaidesi var. Bunların üzerinde ciddi durmuşuz. Uzun zamanlardır bunun üzerinde konuşuyoruz. Bir kitap var, Risale-i Nur İrşad Kapısı diye. Arzu eden Mustafa Bey'den ister onu Mustafa Bey'e gönderir. Parasızdır. Yani hizmet için bastırmışız.